Evet değerli dostlar, değerli dostlar cümleten, cümleten Posof'tan, e, Ulgar Dağı yamacından, Zülali Baba yaylasından cümleten selamlar diyoruz. Evet, az önce Soğukpınar'daydık. Soğukpınar'ı e, Soğukpınar'dan çekim yaptık. Değerli dostlar, şimdi de bu güzel yaylaları da çekelim dedik. Hemen biliyorsunuz Baba Yaylası Ulgar Dağı'nın hemen yamacında, Soğukpınar dediğimiz yerin hemen altı. Evet, bu güzel çekimleri Şekeroğlu sizlere, sizler için çekiyor. E, tüm üyelere, tüm takipçilerimize bu güzel çekimlerimiz. Evet değerli dostlar ve e, gördüğünüz gibi çekimlere devam ediyoruz. Zülali Baba Yaylası'nı e, çekeceğiz. Hemen karşımızda Zülali Baba Yaylası da gördüğünüz gibi Soğukpınar'ın e, gördüğünüz gibi Soğukpınar'da tırların olduğu yerde hemen Ulgar Dağı'nı da görüyoruz. E, Zülali Yaylası gördüğünüz gibi hemen birkaç yüz metre aşağıda. E, ve şu an yaylanın üzerinde gördüğünüz gibi bir tepe var. E, burada Tavşan Tepesi dediğimiz tepeyi e, görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi yamacında yine e, mallar, inekler otlamakta. Evet, bu güzel manzarayı Şekeroğlu sizlerle paylaşmak istedi. Evet. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi yayla deyince, yayla deyince güzellik akla gelir. Gördüğünüz gibi yayla e, Ulgar Dağı yamaçlarında e, yayla çiçekleri, dağ çiçeklerini de görmekteyiz. Gerçekten güzel bir güzel bir görünümü var. Ve çok, bu çiçekten çok var burada. Ee, evet. Yaylayı, biraz yayla havasını e, sizlerle değerli dostlar e, paylaşalım dedik.
Evet, yaylalar gördüğünüz gibi karşımızda. Şu an e, tahminen kırk elli yayla e, var diyebiliriz. Çünkü e, bayağı biliyorsunuz Suskap köy bayağı büyük bir köy. E, evet. Yaylalar gördüğünüz gibi e, şu an yaylada e, yaylaya çıkılmış durumda. E, tabii Posof'ta her köyde biliyorsunuz yaylaya çıkılmıyor. Büyük köylerde gördüğünüz gibi yaylaya çıkmaya devam ediliyor. Evet. Evet. İnekler de gibi e, bize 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 de çeker misin diye bakıyorlar. Biz de ineklere selam vererek evet geçiyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Ve afiyet olsun diyelim ineklere. Bereketli olsun diyelim. Evet, şu an bir arkadaş yorum yazmış ama güneşten fazla da güneşten görmüyor, göremiyoruz. Abdülmuttalip Şahin Ulgar Dağı'ndan. Evet, e, aynen Ulgar Dağı'ndayız. Kolay gelsin demiş. Eyvallah. Çok sağ olun. Biz de Ulgar Dağı'ndan, Ulgar Yamacı'ndan ve Zülal Baba Yaylası'ndan herkesi selamlıyoruz. Az önce de takip etmişseniz e, yine Soğukpınar'dan da bir yayın yaptık. Bugün yine Ardahan'ı ziyaret etmiştik. Şimdi gördüğünüz gibi Ulgar Dağı'ndan yamacında bulunan yaylaları da bir çekelim dedik. Yaylalar gördüğünüz gibi hemen karşımızda. Yaylaları görüyoruz ve yaylaların yakınında biliyorsunuz Karap Dağı var. Ee, Karap Dağı biliyorsunuz e, e, Suskap köyünün hemen üzerinde bulunuyor. Ve yaylası da Karab'ın yamacında hemen Ulgar'ın yamacında da diyebiliriz. İşte Ulgar, değerli dostlar, Ulgar Dağı, işte yaylalarımız ve Tavşan Tepesi. Evet, buraları isimli olarak biliyoruz çünkü değerli dostlar, e, çocukluğumuz e, burada geçti. Her ne kadar e, ömrümüz gurbette geçse de e, buralar, buralar unutmadık. Adım adım biliyoruz buraları. Ve Hukanet, Hukanet e, Dağı'nı da görüyoruz. Karşımızda çam ekili dağlar, Hukanet Dağları. Evet ve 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 Suskap Zülali Baba Yaylası. Evet, biraz kamerayı yaklaştırmaya çalışayım. Yaylaları biraz yakına yakına getirmeye çalışıyorum.
Evet. Evet, zaten yaylalara doğru iniyoruz. Ee, evet, yaylalara yakınına kadar çekeceğiz. İnşallah görüntü e, net geliyordur çünkü bazen bağlantı sorunu oluyor. Şu an yaylalara doğru iniyoruz. Zülal Yaylası'nı çekmekteyiz. Dediğim gibi Ulgar Dağı'nın e, hemen yamacındayız. Karşıda üç bin metre yakın Ulgar Dağı görüyoruz. Şu an hava serin değerli dostlar. Hafiften de rüzgar var. Ee, gerçekten güzel bir, tam bir yayla havası. Dediğimiz gibi yayla havası. İşte Posof'un güzelliği bu. Ardahan'ın güzelliği, Posof'un güzelliği. Yazın bile memleketin en serin yeri burası. Havası güzel, dağı güzel, bağı güzel ülkedeyiz. Memleketteyiz. Öz topraktayız, öz diyardayız. Evet. Posof benim öz toprağım. Buradan bal, peynirim, yağım, soğuk akar, soğuk akar fungarım. Biz Posof'un, ben Posof'un, biz Posof'un aşığıyız diyoruz. Bu güzel ülkeye aşık olanlara, bu güzel topraklara aşık olanlara tekrar selam olsun diyoruz. Evet. Ne mutlu öz diyarına, öz topraklarına, değerli dostlar, sahip çıkana ve bu yazdan yazı da olsa buraya gelip güzel diyarları ziyaret edip yerleşenlere mutlu diyoruz. Tatilini yapanlara ne mutlu diyoruz. Bu güzel cennet diyar misallar, misal cennet misal diyarlardan istifade edenlere ne mutlu diyoruz. Gördüğünüz gibi o mavi çiçek değerli dostlar, e, yaylanın çok yerinde var. Hakikaten güzel de kokusu var. Güzel bir çiçek. Evet, tepesi tarafından yaylaya doğru iniyoruz. Evet, az önce de e, dediğim gibi Soğukpınar'dayız. Evet, Soğukpınar da gördüğünüz gibi hemen üzerimizde. Ulgar Dağı ve Soğukpınar tarafından geliyoruz.
Suskap, namı diğer Zülali Baba yaylasını e, karşımızda görmekteyiz. Evet, yaylalarımızı yaylalarımıza bir selam verip yolumuza devam edelim. Buradan e, biliyorsunuz Suskap köyüne doğru ineceğiz. Evet, inerken bu güzel yaylalarda yaylalarda çekelim dedik değerli dostlar. İnşallah bir hatıra kalır. Ee, özledikçe, Posof'u özledikçe, yaylaları özledikçe e, bu, bu çekimleri e, izleriz diyoruz. Yıl boyu izleriz inşallah. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi e, Tavşan Tepesi'nden yaylalara doğru indik. Yaylaları daha yakından görmekteyiz. E, az önce de dediğim gibi e, burası Zülali Baba Yaylası, namı diğer e, Posof'un büyük köylerinden Suskap Yaylası'nı görüyoruz. Hemen nerede? Tam olarak gördüğünüz gibi Ulgar Dağı yamacındayız. İnşallah görüntüler net geliyordur çünkü bazen bağlantı sorun da olabiliyor. E, buradan gerçekten manzara çok güzel değerli dostlar. Evet. Yaylaları da çekmeden geçmeyelim dedik. Evet. Suskap yaylalarını şu an görmekteyiz. Bir yorum daha yazmış arkadaşlar. Evet. Abdülmuttalip Şahin kardeşim çok güzel demiş. Eyvallah. Çok sağ ol. Evet. Gerçekten yayla manzarası işte değerli dostlar. Ee, sakinlik burada. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Gerçekten huzur burada. Ee, temiz hava burada. Sessizlik burada. Huzur burada. Neşe burada. Mutluluk burada. Yani her aradığımız hayatın hayatı mutlu edecek, mutlu edecek her her güzellik bu yaylada var. Ya e, Rabbim bu yayla günü, yayla e, geleneğimizi e, devam ettirmemizi nasip eylesin inşallah diyoruz. Gerçekten evet, güzel bir görünüm var. Güzel bir e, Evet, güzel bir hava var, güzel bir manzara var değerli dostlar. Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, yaylalara gördük. Yaylalara selam vererek e, yolumuza devam ediyoruz. E, bu yolda bu yolda değerli dostlar biliyorsunuz e, Aşık Zülali köyüne giden yol, köy, köy giden yol, yayladan köye giden yol. Bu yola aşağı ine, inşallah bu yola aşağı e, ineceğiz. Şu an bir saatlik ortalama bir e, yaya yürüyüşümüz var. Güzel e, yolu yaya hem gezeceğiz hem bu güzel yerleri adım adım çekeceğiz değerli dostlar. Evet. E, sizleri değerli dostlar tekrar bu güzel yayladan, bu güzel diyardan tekrar selamlıyorum. Evet, az önce de dediğim gibi Zülali Baba yaylasındayız. E, cümleten tekrar selamlar diyoruz. Zülali Baba yaylasından herkesi Şekeroğlu selamlıyor. E, biraz yaylanın başını çekim yok diye. Evet, şu an zoomladık biraz. Evet, bilmem fark ediliyor mu? Şu an yaylalar çıkmış. Gördüğünüz gibi yaylalar çoktan çıktı da devam ediyor yaylalar. Ee, sanıyorum birkaç hafta daha yaylalar devam eder. Evet. Şimdilik sizleri e, yaylalardan yaylalardan selamünaleyküm. Şekeroğlu <laughs> evet arkadaşlar tanıdı. Evet, Suskap yaylalarını gördüğünüz gibi çekiyoruz. Güzel bir manzara. Sizleri Suskap yaylasından, Zülali Baba yaylasından e, selamlıyoruz değerli dostlar. Evet, e, gerçekten yayla havası şu an e, teneffüs etmekteyiz ve e, inanın bambaşka. E, sadece buraya gelip bu havayı e, teneffüs eden belki anlayabilir. E, İnşallah herkese değerli dostlar Posof'a gelmek, Posof'un hatta e, güzel yaylalarına çıkmak nasip olur diyoruz. Evet. Yaylacıları tekrar selamlıyoruz. Zülali Baba yaylasını selamlıyoruz ve yolumuza evet yine Şükran e, sanatçı ablamız ağır çektim eyvallah. <laughs> Evet. E, yaylaları ağır çekmeye çalışıyorum. E, yaylalar gördüğünüz gibi çok büyük. Şu an her şeye rağmen kırk elli yayla var. E, yaylaları şöyle baştan aşağı çekiyorum.
Gördüğünüz gibi yaylalarda kazlar var. Şu an kazları görüyoruz yaylanın başında. Biraz zoomlayalım. Belki daha iyi görünür. Evet. Bere dediğimiz e, hagıl var. Bereler, hagıllar var. Görüyoruz. Yaylanın altında yine. Ve gördüğünüz gibi at. Atla yaylaya gelenler var. Hemen yaylanın altında gördüğünüz gibi bir at var. Atla. E, bence en iyisi e, vasıta olarak yayla için. Evet. Atla çıkmak. Bir ara e, atından da gelmiştim. E, birkaç yıl önce at kiralayıp yaylayı ziyaret etmiştik. Evet, yayladan manzaralar bu. Evet. E, gördüğünüz gibi çekime doyum olmuyor. E, ben de şahsen devam etmek istiyorum ama e, şu an e, akşam olmadan da köye ulaşmam lazım. E, gördüğünüz gibi e, Posof'ta e, akşam ikindi oldu. İkindiden sonra şu an akşam olmakta. Güneş tez batıyor. E, dediğim gibi bir saatlik şu an. Bir saatlik yolumuz var. Belki bir buçuk saat. E, bakalım artık yürüme e, mesafesindeyiz. Evet. Evet. Şükran abla Suskap'taki çeşmeyi de çek demiş. İnşallah Suskap'ta çekeriz. Evet. Suskap dediğim gibi Zülali Baba yaylasındayız. Çekmeye bu güzel köyü. E, gördüğünüz gibi köyü ve yaylalarını çekmeye devam ediyoruz. Sadece Suskap değil değerli dostlar, tüm köyleri çekmeye çalışıyoruz. E, biliyorsunuz birkaç gün önce e, Sinsatip'i çekmiştik, Sakabol'u çekmiştik. E, yine Gınıya'yı çekmiştik. Şu an e, bugün de yolumuz, e, bugün e, bizi takip edenler e, belki görmüştü. Bugün e, Ardahan'ı çektik. Ardahan Kalesi'nden çekimler yaptık. Dönüşte e, Soğukpınar'da indik ve Zülali Yaylası'nı da çekelim dedik buradan geçerken. Evet, Zülali Yaylası'na tekrar selam diyoruz ve yola devam diyoruz. Evet değerli dostlar, çekimle doyum olmuyor gerçekten. Gelip gezmek lazım. Hatta e, bu yaylalara inşallah yaylalarda tatil yapmak için yerler de yapmak lazım. Çünkü yaylanın gerçekten havası güzel. E, suları biliyorsunuz, suları bambaşka. Evet, yaşanacak yer gerçekten. E, Rabbim herkese nasip eylesin diyoruz. Evet. Kapıda değerli dostlar, sizleri Şekeroğlu Suskap Yaylası'ndan, Zülali Baba Nami diğer yaylasından selamlıyor. Yolumuza devam diyoruz. Evet.
Böylece e, değerli dostlar, böylece Suskap Yaylası'nda tekrar çekmiş olduk. Daha önce de bir çekim yapmıştım. Bu ikinci çekimimiz. Evet, gördüğünüz gibi Şekeroğlu bu güzel diyarları unutmadı. Adım adım çekmeye e, devam ediyor. Çünkü bizim hayatımız buralarda geçti değerli dostlar. Çocukluğumuz buralarda geçti. E, ve unutulmaz diyarlar buralar gerçekten. Bundan dolayı biz de unutmayacağız. Bu topraklara inşallah bizim de bir vefamız olur. Bu çekimler e, Şekeroğlu herkese, her vatansevere, her e, bu toprağın evladına bu topraklara sahip çıkmasını tavsiye ediyor. Bu topraklara ziyarete e, herkesi davet ediyoruz. Öz diyarımıza, öz topraklarımıza. Hep birlikte inşallah sahip çıkalım. En azından e, imkanı olanlar tatilden, yazdan yaza, bahardan bahara e, gelmek bile değerli dostlar az şey değil. Gördüğünüz gibi bazı yaylalara e, çıkılmamış, bazıları bazıları e, boş duruyor şu an gördüğünüz gibi. Yanından geçiyoruz hemen. Bazı yaylalar gördüğünüz gibi e, çatılı yaylalar da var bu arada. Evet, yaylaları yakından çekelim dostlar. Gördüğünüz gibi yaylaların e, yapılışı çok ilginç. Evet, burada da gördüğünüz gibi hiç e, beton kullanılmamış bu yörenin taşıyla, evet, sırf doğal e, doğal malzemelerle yani yapılmış. Yani bu yayla üstü de görüyorsunuz çimen kort olmuş. Yani yüzde yüz doğal diyebiliriz. Hayat, yaşam için gerçekten ideal. Yani evet. Evet, gördüğünüz gibi yaylamız, bu yaylamız şu an bu sene çıkılmamış ama yaylayı en azından gösterelim nasıl oluyor yayla. Yaylanın bir tarafı biliyorsunuz e, kalınacak yer oluyor, bir tarafı da e, yine e, e, ahır şeklinde kullanılıyor. İki bölümden oluşuyor yaylalar. Ve her mahallede de bir çeşme var gördüğünüz gibi. Yaylaların suları var. Ee, Zülali Baba yaylasını şu an görmekteyiz. Şöyle biraz daha yakına gitsek mi diye düşünüyorum. Evet, Şekeroğlu'nun yaylası neresiydi? Onu da gösterelim de. Şekeroğlu'nun yaylası. Gerçi bizim yayla şu an belki ee, yerini göstereyim en azından. Bizim yaylamız hemen bu taraftaydı ama şu an çıkılmamış.
Evet, eski yaylalar, yaylalar. Evet, şu an evet şu çeşmenin olduğu yerdeydi önceden. Ama gördüğünüz gibi bazı yaylalar terk edilmiş. Evet, daha fazla Ömergil dediğimiz mahalle, e, mahalleye ait yaylalardı. Ve şu çeşmenin olduğu yerde bizim yaylalardı ama şu an maalesef şu an yaylalara çıkılmamış. Evet. Genelde yaylalar karşı tarafta değerli dostlar. Bu tarafta fazla yaylalar da yok. Derenin karşı tarafında yaylalar gördüğünüz gibi. Evet. Evet, bu güzel görüntüyle değerli dostlar sizleri selamlıyoruz. İşte manzara, karşıda dağı ve yamacında Zülali Baba yaylası. Evet, bu güzel görüntüler üzerine herkesi selamlıyoruz. Posof'tan, Zülali Baba diyarından herkese selamlar diyoruz değerli dostlar. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Evet, şu an köye doğru gidiyoruz değerli dostlar. Evet, bir, sa- bir saatlik, bir buçuk saatlik belki mesafesindeyiz. Bundan dolayı fazla da geceye kalmayalım diyoruz. Akşama kalmayalım. Yolumuza devam ediyoruz.